Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 3 Ekim 2024 günlerden Perşembe. Yenimahalle'deyiz arkadaşlar. Günün ikinci montajındayız. İkinci montajımız da bitti. Baymak Duotec Compact kombimizi taktık. 24 kV 20.640 kalorik eski EC kombi vardı. Onu sökerek onun yerine montajımızı bitirdik. Daha önce aynı binaya yine takmıştık. Abimiz bizi komşusuna tavsiye etmiş. Yine aynı kombiden buraya da taktık. Yoğuşma giderimize şöyle havalık koyarak güzel bir şekilde aşağı doğru aldık. Lavabo gidenin altına şöyle çatal atarak bağladık güzel bir şekilde. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanası hortumu vardı. Oraya hiç dokunmadık. Hemen şöyle arka tarafa çıktı. Baca ilavemiz yok. Zaten dışarıya çıkıyor. Burası Yenimahalle. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sol tarafa hemen 2 amper sigortamızı da taktık. Şarjım az, kusura bakmayın, telefon kapanacak, videomuzu kısa kesiyorum. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz, kesinlikle fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.